Evet.
Biraz yaklaşalım. Şimdi Ermeni olayları aslında 1840'lardan itibaren kaşına kaşına işte 1909'a geldik, 10'a geldik derken Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna geldik. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Mondros Mütarekesi'ni imzalamak zorunda kaldı. Mondros Mütarekesi'ndeki bazı maddeler uyarınca stratejik buldukları, arzu ettikleri bir takım yerlere işgal hakları vardı İtilaf devletlerinin ve bu amaçla Fransızlar Çukurova bölgesine asker çıkardılar. Sonra ne oldu?
Şöyle söyleyeyim, 1919 yılı içerisinde
Biraz yüksek sesle hocam. Herkes duyabilsin.
Fransız işgal bölgesi kapsamına alındı Haçin. Buraya Doğu Anadolu'daki 1915-16 yıllarında yüz binlerce Müslümanı öldüren, öldürme emrini veren, Antranik emrindeki Ermeni Kamavor diye bildiğimiz komitacı gruplar buraya geldiler. Onların başkanı Cebeciyan'dı. Tabur ve piyade şeklinde burada yani 3000 küsür 4000'e yakın Ermeni silahlı gruplar var.
Tehcir öncesinde buradaki Ermeni çeteleşmesinden bahsediyorsunuz.
Yok, 1920,
Yok, 1920.
20'den bahsediyorsunuz.
20, 20, evet 20.
Bir de ben bu arada bir şey merak etmiştir izleyenlerimiz. Kameraya parmağımız girmesin üstad. Öbür elinize tutun, tamam mı? Şimdi şunu sormak istiyorum. Merak edildiğini düşünüyorum. Tehcir diye bir şey biliyoruz.
Evet.
Evet.
Bu Ermenilerin sürülmesi, gönderilmesi. <clears throat> Fakat buradan anladığım kadarıyla Ermenilerin hepsi tehcir edilmedi mi?
Yok, yok.
Protestanlar gitmedi, Katolik Ermeniler gitmedi. Bir de çok muhtaç gitmedi. Bak Gregoriler gitti yani.
Gregoryanlar gönderiliyor.
Gitti, evet gönderdi.
Yani bu nüfusu ne kadar tekabül ediyor? Buradaki.
Sanırım %80-90'ı gitmiş olabilir yani.
Evet.
Çünkü şey öyle gösteriyor.
Peki sonra bunlar Fransızlarla beraber geri mi geldiler?
Tabii evet, geri geldiler. 1918 Aralık ayında gelmeye başladılar ama 1919'un başlarında hepsi buraya gelmişlerdi yani geri tekrar. 1919'daki işgal ortamında buranın kaymakamı bir Ermeni asıllı kişi, kendisi hukukçu, avukat, Karabet Çallıyan. 1988 yılında Adana'da benim kapımı bir öğretmen çaldı. Mustafa Onar. Hocamız dedi ki bana, Cezmi Bey, Haçin'de Ermeni Kaymakam Karabet Çallıyan'ın yazdığı not defterinin bende bir örneği var Osmanlıca. Onu sana bir göstereyim, bir bak. Hoca bana fotokopisini verdi. Ben fotokopiyi aldım. Aslında hoca geri iade ettim. Masaya geçtim, tam sayfaları çevirdim. %35-40'ı böyle silinmiş, kazınmıştı. Yani sağlam olan yerleri okumaya başladım. Bir sayfaya geldiğimde parmağı bastım ve orada kaymakam vicdanının sesini dinlemiş ve isyan ediyordu. Ermeni kaymakam.
Yani buranın Ermeni kaymakamı.
Tabii.
Ermeni kaymakamı.
Kaymakam diyor ki, Savaş başladığı ilk günlerde makam odamdayken çağırdım diyor Komitacı Başkanı Cebeciyan ve Aram Çavuş'u. Sakın ola ki Müslüman tutsaklara işkence yapmayın, kötü muamele yapmayın. Beraber yaşadık demiş, idaremizin altındadır onlar demiş, onları koruyun. Ancak diyor beni dinlemediler. Her gün diyor olaylar yaşandı. İş çığırından çıktı. Bunu diyor benim anlatmam mümkün değil. Defterin bir sayfasında diyor ki eğer insanlık adına tarih ve adalet denen bir şey varsa bu canavarların yakası yapışmalı ve buradaki büyük katliamları demiş tüm insanlığın bilmesi lazım. Bunu yazan bir Ermeni kaymakam. Yani Fransa idaresi altında. Ben sayfaları çevirdim. Tabii çok korkunç bir olay.
Bu hatırat nasıl size ulaştı hocam?
İşte bu emekli öğretmen bu 1954 yılında hani bu savaş esnasında binalar yakılıyor, yıkılıyor.
O nereden gelmiş? Evet.
Toprak altında kalmış. Bir inşaat esnasında kazmalar vurulduğunda bir işte inşaat amelesi küt diye bir ses çıkıyor. Bir cerenin içerisinde bulunuyor.
Onun yerini ben size göstereyim.
Neydi? Neyin içinde?
Cere, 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 cere.
Cere nedir? Küp. Küpün içinde.
Çömlek, çömlek.
Çömlek.
Kaymakam makamındaki kağıtlara tarih numarasını veriyor, sayfasını yazıyor ve o gün ne oldu hepsini yazıyor yani.
Resmen bir günlük yani.
Günlük tutuyor. Günlük tutuyor, evet. Kaymakam günlük tutuyor.
Karabet Çaldıyan'ın o not defteri bir itiraftır. Ermeni komitacının ne kadar büyük vahşetler yaptığının açıklamasıdır. Tırmıkla öldürülenler, idam edilenler, tecavüze uğrayanlar, neler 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 ben okudum yani şu an konuşmak bile beni üzüyor. Sadece bir olaydan bahsedeyim. Çatışma esnasında buraya bir sehpa kurulmuş, idam sehpası.
Buraya, kaleye.
Kaleye, evet.
Kaleye.
Kaleye kuruldu.
Bir genç kadın getiriliyor. Ermeniler davul zurna çalıyorlar, yani trompet çalıyorlar. Diyorlar ki karşıdaki Kuvayi Milliyecilere, ey Şaban Çavuş, senin kızın elimizde. O bizim avradımız oldu. Bak şimdi onun başına gelecek göreceksin. O genç kızı çıkartmışlar idam sehpasına, orada sallandırıyorlar. Babası da orada kızın. Kızın o halde görünce kafasını ters çevirip tetiğe basıyor ve kızını vuruyor yani. Böyle acı bir olay. Bu işlerin hepsini Aram Çavuş yaptı. Ahmet Hocam'ın da ailesinden 40'ı aşkın şehit var bu olaylarda. Hocam çok daha iyi bilir konuları.
Peki Ahmet Hocam, şimdi kaledeyiz.
Evet.
Yani burası bir uçurum.
Bir uçurumun kenarındayım.
Yani bir uçurumun tam kenarındayız. Karşımızda bir tepe var. Biz bir taraftayız. Yani şu taşlar konuşsa o mezalim döneminde Ermeniler bu kaleyi ele geçirmişler. Burada 500'ün üzerine Müslümanı her gün kıtır kıtır keserek şehit etmişler. Kimilerini buradan atmışlar. Siz bu olayın şahitlerini tanıyorsunuz. Bir kısmı da akrabalarınız. Buyurun, söz sizde.
Şimdi yani insan duygulanıyor, anlatırken de duygulanıyor. Yıllar geçse bile biz canlı tanıkları dinlediğimiz için çok etkileniyoruz. Benim babam, annem, dedem bu işin hep canlı tanıkları.
Burası İslam Mahallesi. Tepenin öbür tarafından Ermeni Mahallesi'ni gösterdik. Bu tarafı da tamamen İslam Mahallesi. Bu dağların her tarafında evler var yani. Yüzlerce ev var. Benim akrabalarımın şu görünen yıkık bir harabe görüyoruz.
Evet, görüyorum.
Orası hamam. Oranın adı Kızlar Hamamı. Onun etrafında benim hep akrabalarım var.
Evler hep oradaydı zamanında.
Orada evleri hep orada. Yerlerini de biliyoruz, yurtlarını da biliyoruz, her şeyini de biliyoruz. Ben ona geçmeden önce Cezmi Hocam'ın, Çalyan Karabet'in anılarının bulunduğu yeri söylemek istiyorum. Şurada ahşap bir ev var. Bu evin inşaatı yapılırken şu.
Hangi ev hocam? Şu taş ev mi?
Evet, taş ev.
Üstü kirişli.
Üstünde yarım çinko gibi görüyoruz ya.
Evet. Evet.
O taş evin yapılırken inşaatında bulundu Çalyan Karabet'in anıları.
Evet şu. Allah Allah.
Evet, bir küpün içerisinde bulundu.
Toprakta.
Buranın ileri gelenlerinden Süleyman Baytok amcamız vardı. Biz onu yetiştik. Onun konuşmalarını hep dinledik. Bulan gençler ona götürüp veriyorlar. Siz bunu okursunuz, bu nedir şeklinde. Süleyman Baytok tabii bunu muhafaza ediyor. Burada yine bizim Abdurrahman Örs diye Türkçe öğretmenimiz vardı. O daha sonra kitabını da yazdı. Abdurrahman Örs Osmanlıca biliyordu. O da buna girmişler, okumuşlar. Daha sonra Cezmi Hocam'a kadar Mustafa Onar abimizin çok büyük emeği oldu. Ona kadar ulaştı. Şimdi birçok tarih kitabında bu itirafları da görmek mümkündür. Bu kalenin yerine dikkat edecek olursak her taraf uçurum. Bir burundayız biz. Sağımız uçurum, önümüz uçurum, arkamız uçurum, her taraf uçurum. Burası kale. Şu anda etraf açık ama o zaman kapalı. İşte Türkleri topluyorlar, buraya getiriyorlar. Bir de hükümet konağına götürüyorlar. Burası meydan olduğu için her yerden görmek mümkün. Türk çeteleri o dağlara kadar geliyorlar ama burada büyük bir silahlı güç var. Fransızlar burayı silah deposu yaptılar. Buradaki insanlara ulaşmak mümkün değil. O zaman
Yani 1920 yılından bahsediyoruz.
20 yılından bahsediyorum.
Buradaki Müslümanların hemen hemen büyük bir çoğunluğunu öldürdüler. Bir kısmı kaçtılar.
Evet.
Artık burada Ermeniler kendi içlerinde, bu kaleye de hakimler, şehre de hakimler.
Şehre de hakimler, kaleye de hakimler. Burada Türk kalmadı. Kalan Türkler tutuklandı. Öldürülen öldürüldü. Şurada yeni bir bina görüyoruz.
Evet.
O binanın orada Necmettin Erbakan'ın, bizim siyasetçi rahmetli Necmet Erbakan'ın amcası Nazır Efendi'nin konağı var. Nazır Efendi bizzat, Nazır Efendi, hanımı, iki tane çocuğu, kaynanası, kayınbiradesi ve kayınbiraderinin hanımı Hatice orada işkenceyle öldürüldü.
Orada.
Orada işkenceyle öldürüldü. Kaynı Nazır Efendi'nin kaynının hanımı Ayşe de benim özböz teyzem. O da orada katledildi, meydanda katledildi. Onlar orada katlederken de Türklere seyrettirdiler. İşte eğer siz Herhangi bir harekete girerseniz akıbetiniz bu dediler. Kalanları buraya topladılar. Burada da çeteler etrafı sardılar. Uzun bir süre 8-9 ay bura muhasara altında kaldı. Bizim çetelerimize, Türklere gözdağı vermek için her gün birini çıkardılar. Kadınları özellikle burada.
Bu arada Fransızlar artık gitmiş miydi?
Fransızlar artık dayanamadılar. Burayı terk ettiler ama silahlarının tamamını Ermenilere bıraktılar. Fransızlar Ermenileri sattı aslında.
Ahmet Hocam, Melek Hanım ağadının hikayesini de söylesene bana.
Evet. Necmettin Erbakan'ın amcasının Nazır Efendi'nin konağının yanında da Melek Hanım adında eşi Gafur bir hanım vardır. O da benim akrabalarımdan. O ağıt söyler. Onun 20 kıtalık ağıdı şu anda literatüre geçti, bulundu. O ağıdı da Melek Hanım okuma yazma bilen bir kişi değildir. Kendisi söylüyor, bir Ermeni kızı kaleme alıyor.
Evet, hemşire tabii.
Evet, hemşire Minoş'un kızı kaleme alıyor. Bunun canlı tanıkları biz görüştük, konuştuk, anlattılar. Onlardan edindiğimiz bilgi bu. Onlar kaleme alıyorlar. Melek Hanım 20 kıtalık bir ağıt yakıyor. Buradaki olayları insanların üzerinden anlatıyor. Amir memur demeyerek hep bir ipe bağladılar. Bekiroğlu Dedeağa'yı demirle dağladılar diyor. Kürt Genco'nun öldürülmesini anlatıyor. Yine benim anneannemin kızının öldürülmesini anlatıyor. Kendi çocuklarının öldürülmesini anlatıyor. 20 kıtalık bir şey. Hatta bir dörtlükte der ki, bu oğlum Osman'ı hücum ettik alınmasın, alınmadı soyka kalsın sultan suyu der. Osman'ımı göğe attılar, altına süngü tuttular, öldüğüme gam yemiyorum, atenimize baktılar diyor. Şimdi Türk kadını için aten ölümden daha zordur. Burada Türk kadınlarını soydular, çıplak ettiler, çarmıha geldiler. Hatta Türk insanlarına işkence yapabilmek için burada çıplak meydanlara koydular. Biz bunlar hep dinledik, gördük, yaşadık. Bu canlı tanıkların anlattıklarını gözlerinden okuyacaksınız.
Ahmet Hocam, o meydan kazanı da var değil mi?
Evet, meydan kazanı kurdular, bebekleri kaynattılar, gün görmedik hanımları süngüyle oynattılar.
Talha Bey, şimdi annenin kucağından bebek alınıyor. Yani sıcak kaynar kazanlarda pişiriliyor. Tepsiye konup annesine getirip ye bakayım bunu diye söverekten.
Bunu meydanda, şu an bulunduğumuz Saimbeyli'de, eski adıyla Haçin'de, şu aşağıdaki meydanda yapıyorlar.
Meydanda Yapıyorlar. Buradaki meydanda, bu evin orada. Meydan dedikleri yer o zaman cami ile bir değirmenin arası. İnsanlar camiye gidiyorlar. Değirmen o zaman çok kıymetli bir şeydir. Ununu, bulgurunu yaptığı yerdir. Orada insanlar toplanıyorlar. Sohbet yerleridir orada. Caminin altı da mekteptir, okuldur. Yani orada bizim Müslümanlar çocuklarına eğitim veriyorlar.
Bu uçurumla alakalı birkaç şey söylemiştiniz.
Bu uçurumdan işte çok sayıda insanlar atıldı. Bunlar hep seyredildi.
Zaman zaman atılıyor, çığlık sesi etrafa duyuluyor.
Bir genç bayan atıyorlar, yaşlı bir erkekler. Yani burası
Peki 7-8 ay geçti.
Evet.
Bütün bu zulümleri yaptılar. Sonra 7-8 ay sonra bizim çeteler burayı ele mi geçirdiler?
Bu arada tabii Mustafa Kemal konuya hakim oluyor. Mustafa Kemal'a olay ulaşıyor ve Mustafa Kemal kendi en yakın iki komutanını Doğan Paşa ile Tufan Paşa'yı bu tarafa gönderiyor.
Yıl 1921 mi?
1920.
20.
1920.
Haziran Temmuz ayları gibi değil mi hocam?
Evet. Yani şimdi Mart'ta başladı olaylar.
Yani Ankara'da TBMM kurulmuş ve
Evet. 1900.
Buraya komutan tayini
kurulduktan birkaç ay sonrası.
Evet.
yapıldı.
1900.
Karşı dağların eteğine geliyor Kuvayi Milliye. Oradan top da getiriliyor yani karşıya. Oradan buraya atıyor.
Yani Ankara'nın sevkiyle geliyorlar buraya.
Tabii.
Tabii, evet.
Evet.
Mustafa Kemal'in bizzat emriyle ve Mustafa Kemal'in bir şeyi var, telgrafı var. Diyor ki Haçin'de soydaşlarımıza soykırım yapılıyor. İlk soykırım kelimesini Mustafa Kemal Atatürk burası için kullandı. Soykırım yapılıyor, soydaşlarımızın imdadına yetişin.
Peki buraya bir ordu mu geliyor? Milis birlikler.
Komutan yok. Kuvayi Milliyeciler.
Milis güçler, Kuvayi Milliyeciler geliyor.
Yani çevre
Peki 7-8 ay kuşatıyorlar.
Evet, sonunda büyük, şimdi buradaki Ermeniler artık normal halkı çıkıp gitmeye başlıyor.
Sonrasında
Yol açılıyor. Onlar gidiyorlar. Burada silahlı güçleri kalıyor.
evet.
Burada 400 kadar bu sefer silahlı güçleri kalıyor ve çatışmalara onlarla devam ediyorlar.
Nihayetinde burayı alıyorlar. O çatışmaya kalan Ermeniler burada öldürülüyor.
çoğu öldürüldü.
Burası ele geçiyor.
Bir miktar da kaçtı o ara.
200 civarında Ermeni milis de buradan kaçmayı başardı gitti.
Evet. C.
Buradan kaçanlar da Mersin'de limandan binip gemilere başka yerlere gittiler.
Evet, bunlar yaşandı.
Ve böylece Haçin kurtarılmış.
Evet.
Tekrar.
18 Ekim 1920'de de Haçin kurtarıldı. Kurtarıldı ama öyle bir kurtarıldı ki şimdiki Diyarbakır'daki sur neyse Haçin öyle oldu. Haçin'de ev üstünde taş üstünde taş kalmadı. Yanmadık ev kalmadı. Bütün evler yakıldı.
Evet.
Ha Talha Bey, şimdi bakın şu karşımızdaki yer eski tarihi Haçin şehrinin olduğu yer.
Buyurun.
Bakın ta ellerdeki Amerikan Koleji'nin yeri. Şu gördüğümüz
Amerikan Koleji'nin yeri tam neresi hocam?
Bak orada bir çinçol ev görüyor.
orada bir çinkolu yer var. Orada.
Küçük bir ev var, evet.
Evet,
Orası mı?
Evet, orada.
orası.
Şu hamamın çevresi hep burası ev dolu. O çalların arasında hala o evlerin şey var,
Şimdi biz oraya gideceğiz değil mi birazdan?
Amerikan Koleji'nin yeri orası.
temelleri var yani.
Biz buradan oraya mı gideceğiz şimdi?
Evet, orada. Evet, evet.
Şimdi efendim az önce biraz çıtlattım. Aslında Kurtuluş Savaşı öncesinde Anadolu'daki İtilaf kuvvetlerinin işgal politikalarında hep perde arkasında oynayan bir el vardı. Amerikalıların eliydi bu. Halbuki Amerikalılar çok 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 önceleri Anadolu'da bir takım planlara girmişlerdi. Onların planları özellikle Anadolu topraklarında okullar açıp hem bizim babası savaşta şehit olmuş öksüz yetim çocuklarımızı hem de Ermeni nüfusun yoğun olduğu yerdeki çocukları ellerine almak ve kendi zihniyetlerine göre şekillendirmekti. Düşünün, bugün buraya gelen bir insan der ki ya dağın başı bir köy der buraya. Dağın başı bir köy diyeceğimiz bir dönemin en büyük yerleşim merkezlerinden. 1920'de Adana'da en yüksek 2 katlı bina varken az önce gördüğünüz burada 7 katlı binaların olduğu bir yerde Amerikalılar gelip buraya kocaman kocaman okullar açıyorlardı. Peki amaçları neydi? Neden buradaydılar? Burada hangi faaliyetlerde bulundular? Perde arkasında bu gizler neler ortaya koydu? Bunları konuşacağız. Bunları konuşmak için de uzmanlarımızla beraber Amerikan Koleji'nin ta orada bulunan binasının yakınlarına gideceğiz. Haçin Kalesi'nden şimdilik hoşçakalın.